Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Çelik. Çağrı işaretim Tango Alfa 1 Mike Fox Charlie. Daha önce YouTube'a bununla ilgili bir video atmıştım. Yalnız şu anda bir çözüm yolu bulduk bir arkadaşla. Şu anda çağrı işareti tam aklımda değil. Onu ikinci videoda söyleyeceğim. Yardımlarından dolayı çok çok teşekkür ediyorum kendisine tekrar. Sorunumuz şuydu. Zastone D9000 dual cihazımızda single modda sürekli gönderme yapıyordu cihaz. Bu cihazların hepsinde bu sorun yok. İnternette de bazı kaynaklar vardır. Bazı serilerinde bu şekilde hatalı olduğunu bildirmiş üretici. Yalnız ben yaklaşık bir seneye yakın oldu bu cihaz bende olalı. Aldığım kişiden ve ben bunu sıfır aldım. İlk açan ben oldum paketinin şeyini. Satıcıya ne kadar yazsam da ne kadar söylesem de ben halledeceğim, ben yapacağım, üreticiye yazacağım, ne bileyim işte cevap bekliyorum vesaire vesaire. Bir seneden beri salladı beni kendisi ve hiçbir çözüm yolu bulamadı. Yani çözüm yolu bulamadığını da bana söylemedi. Hiçbir şekilde haber vermedi. Ben kendim sürekli bir şeyler yapmaya çalıştım. Sürekli oraya yazdım, buraya yazdım. Başka amatör arkadaşlarla iletişim kurdum. Ama şu anda inşallah sorunu çözeceğiz diye düşünüyorum. Sorunumuza gelince arkadaşlar, şu anda dual modda. Bakın simplex frekansları açtım. Bu taraf 33.500 gönderme var. Basıyorum, gönderiyor, bırakıyorum. Tamam. Diğer tarafa geçiyorum. Pardon, telsizi çoktan beri açmıyorum, unutmuşum. Ha, şu anda burada bakıyoruz en düşük güçte. TX yapıyor. Bırakıyorum, düzeliyor. Şimdi bu telsizi single moda aldığımız zaman biraz da gücünü yükseltelim buradan. Medium modda aşağı yukarı 20-25 watt falan çıkıyor şu anda. Antenimiz bağlı. Bakın şimdi 13.3 volt 0.21. Şey de vardı bende, göstergemiz vardı SWR Power'da, kablom yok ya, başka yerde kullandım, şimdi bağlayamayacağım onu. Şu anda bu frekansa mandal yapıyorum. Bakın 5 amper çekiyor. Şu anda cihaz sürekli göndermede arkadaşlar. Ya sesim karşı tarafa gitmiyor ama çıkış aktif şu anda. Bakın 5 amper çekiyor sürekli. Bir daha mandala bastım. Düzelmiyor. Bu sorun cihazı kapatana kadar devam ediyor arkadaşlar. Bakın halen 5 amper çekiyor. Cihazı kapatıyorum şimdi. Kapattım.
Kendine geldi cihaz şu an. Tekrar açıyorum. Bakın normal 0.18 falan. Sorunumuz buydu arkadaşlar. Şimdi ikinci videomu da laptopum arızalı olduğu için ve tamirden henüz gelmediği için diğer bilgisayarıma bağlayacağım. İkinci videoda görüşmek üzere. Normal program kablomu şuraya bağladım arkadaşlar. Mic'ın kablosunu çektim. Kendi yapmış olduğum program kablosunu bağladım buraya. Şu şekilde. Bilgisayardan bakıyorum. USB to Serial Common Port 7. COM 7'de. Tamam. Buradan baktım nerede olduğuna. Şimdi burayı kapatıyorum. Şunu kullanıyorum ben Zastone'ı programlamak ve okumak için. Hotel Papa Golf 68 Delta. Yani kendi orijinal programı bu sanırsam. Açıyorum programı. Şimdi şöyle bir sayfa geldi ekrana. İlk önce şuradan Communication Port'u seçiyorum. Kablonun hangi porta bağlı olduğunu seçiyorum buradan. 7. port. OK dedim. Kablomuzu tanıttık. Şimdi Read Data from Radio CTRL okunsun mu diyor. OK diyorum. Başlıyor okumaya. Tamam. Şöyle bir hata geliyor. Niye geliyor anlamadım ama şu anda okudu cihazı. İçerisinde kaydetmiş olduğum kanallar, yerleri, frekanslar, tonlar budur arkadaşlar. Bu normal okuma yazma kablosu arkadaşlar. Şimdi biz cihazımızın yani single mode problemini çözmek için üniteyi, yani şu tarafı programlayacağız. O yüzden buna dikkat edin. Şu kabloyu buradan çıkartacağız. Onu diğer videoda göstereceğim. Tek elle pek çalışamıyorum. Bu kablonun RX ve TX ucunu ters çevireceğiz arkadaşlar. Şu anda RX RX'te, TX TX'te bu şekilde bakın. İstediğiniz gibi programlayabilirsiniz bu cihazı ama flash yazmak için bu kablodaki RX ve TX uçlarını ters çevireceğiz arkadaşlar. Şimdi kapatıyorum. Programlama kablomun RX ve TX ucunu ters çevirdim. Yani şu anda TX RX'e bağlı, RX de TX'e bağlı. Bununla ilgili internette bir video var.
Şu video, ben de buna bakarak beraber yapacağım. Yani ilk defa yapıyorum bu işlemi. <clears throat> Şöyle bir video var arkadaşlar. Bakın kafa aynı şekilde bağlı benim. Sol taraf bak gövde birbirine bağlı. Şuradan da yani gövdenin sağından da program kablomuzu takacağız. Ama ilk önce bir kontrolünü yapın bunun hangi portta olduğunu. Aynı yere taktım. Zaten 7. portta şu anda. Tamam, kabloda sıkıntı yok. Şu şekilde takıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah telsizimiz açılır. <laughs> Şimdi kablomuzu bağladık. Renesas programımızı açıyoruz. Baud rate'imizi 19.200 yapıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Haberleşme portumu COM7 olarak seçtim. Baud rate yani haberleşme hızımız 19.200. Şimdi burada MCU type diye bir seçenek var. Onu ben de tam ne olduğunu bilmiyorum ama videodan üsttekini seçiyor. Yani 212 Bravo 8'i seçiyor. Ben de seçiyorum. 212 Bravo 8 tamam. Şu anda yükleyeceğimiz dosyayı seç diyor. Bakıyoruz yükleyeceğimiz dosya. HTM 688 RF versiyon 3510 diye bir dosya. Ben hazırladım şurada kendisi. HTM 688 RF versiyon 3510. Bir daha kontrol ediyorum. 688 3510 tamam. Bunu da seçtim arkadaşlar. Masaüstü dosyamız direkt burada. HTM 688 RF versiyon 3510. Şimdi download dediğimiz zaman cihazımız flash'ını yazacak ve inşallah sorunumuz çözülecek diye düşünüyorum. Antenimi taktım. Siz göremiyorsunuz sanırım. Şurada her ihtimale karşı bir sıkıntı olmasın diye. Cihazın beslemesini aküden yapıyorum bu arada. Programlamada bir sorun olmasın diye. Cihazım açık. Sol taraftaki kabloya kafa ve gövde bağlı. Sağ taraftaki kontak MIC-2 ucuna da benim program kablom bağlı. Şimdi arkadaşlar bir daha izliyoruz ne olacak diye. Olmuştu. Tamam, seçiyoruz aynı şekilde download diyoruz. Bize bir şifre soruyor. Şifremiz de zaten her yerde belirtiliyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 olarak geçiyor.
Ondan sonra cihazı yazıyoruz. Tamamlandı diye bir uyarı geliyor ve enerjisini kesip tekrar veriyoruz. Şimdi aynısını yapacağız arkadaşlar. Tamam, şimdi haberleşme portumuzu seçtik. Bir daha söyleyeyim. Çünkü yanlışlık olduğu zaman geri telafisi olmayabilir bunun. Baud rate hızımızı 19.200 seçiyoruz ve MCU type'ımızı 212 R8 seçiyoruz. MCU type'ı bir daha kontrol edeceğim. 212 B8, tamam, aynı şekilde. Şimdi yazıyoruz arkadaşlar. Download diyorum. Password sordu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'di bizim parolamız. Enter diyorum. Evet, şu anda yazıyor cihazımızı. Bakın, please wait download diyor. %12, 13, 14, 15 ilerliyor. Bakalım ne olacak? Ya düzelecek ya da cihazımız çöp olacak. Garantisi de yok sanırım. Aldığım kişi zaten ilgisiz birisi olduğu için zannetmiyorum bir daha cihazın arkasında dursun, uğraşsın bununla. Evet, %50'yi geçti şu anda. Tamam. All program download complete successful diyor. Tamam, okey yazdı. Şimdi bu aşamada videoda gördüğümüz gibi cihazın enerjisini keseceğiz. Enerjimizi kestik. Bir 5 saniye kadar bekleyeceğim. Şuraları kapatayım artık. Gerek yok. Takıyorum arkadaşlar. Evet, cihazın enerjisini verdim. Şu anda her şey düzgün görünüyor. Kablomu çıkartıyorum. Kafayı yerine oturtuyorum. Şimdi bunu buradan kaldıracağım arkadaşlar. İstasyona alacağım cihazı. Cihazı bağladım şu anda. Enerjisini verdim. Antenini bağladım. Çatı anteni. Mic'ını olduğu yere bağladım. Açıyorum. Evet, cihazımız açıldı. 33.500'e alayım ikisini de. Ne olur ne olmaz. Bir gönderme test yapayım.
Ya şu anda TX yapıyor. Normal TX anda da akım çekiyor. Normale dönüyor. Sağ tarafı deneyeyim bir de. TX yapıyor. Normale döndü. Amper çekiyor. Normale döndü. Ya göstergeyi bağlamak isterdim de arkadaşlar. Az önce de söyledim. Kablosunu başka bir şeyde kullandım. O yüzden şu anda bağlayamıyorum. Volt ve amperden bakacağım kabaca. Dual modda sorun yoktu zaten. Bizim asıl meselemiz single modtu. Hemen alayım single moda. Mandala bastım. Bıraktım. Çok güzel. Düzeldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Biraz güç açayım. Konuşmam var. Yok, pek geliyor. Şu anda low modda biraz güç açayım. Mid mod yani 25 mod şu anda 45-50 watt civarı çıkış yapıyor cihaz sözde. <laughs> Basıyorum mandala. Bir görüntüyü neteyim. Bastım. 7,5-8 amper bıraktım 0. Şu anda cihaz düzeldi arkadaşlar. TX RX. Tamam, sorun görünmüyor. Çok şükür düzeldi. Bu arada şunu söyleyeyim. Yani bu cihazın bu hale gelmesinde Tango Alpha 2 Mike Oscar Uniform adlı çağrı işaretli Murat arkadaşımızın büyük emeği vardır arkadaşlar. O bana dosyaları gönderdi sağ olsun. <clears throat> Güzel bir paket yapmış kendisi. Flaşı yazdığınız program da içinde hem de içine atacağınız dosya da içerisinde. Onun sayesinde buraya kadar geldik, bunu hallettik. Çünkü benim bu problemim yaklaşık bir seneden beri var. Satıcı hiçbir şekilde yardımcı olamadı. Alırken işte bu sorundan bahsettiğimde fabrikasını yazacağım, şununla görüşeceğim, bununla görüşeceğim, halledeceğiz vesaire vesaire gibisinden laflar etti arkadaşlar ama bir sene oldu. İcra sıfır diyeyim o kişi de. Kendisi de bir amatör, onu da söyleyeyim. Şu anda cihaz düzeldi artık. Oh. <laughs> Tekelle video çektiğim için tabii ufak tefek kazalar oluyor. Dual modu alıyorum. Şu anda dual modda. Hatta şunu ne yapalım? 433, 420. Şu anda sağ taraf TX, RX, diğer taraf TX, RX. Şeyi alalım. Single moda alalım. Single moda aldık arkadaşlar. Güç açıyorum. Şu anda low modda. Medium, high modda şu anda. Bakın TX yaptım. Akım çekiyor. Bıraktım. 0. Cihaz düzeldi arkadaşlar. Burası Tango Alpha 1 Mike Foxtrot Charlie. <clears throat> Yardımcı olabildiysek size çok mutlu olurum. Bu genel bir sorun arkadaşlar. Bu yüzden cihazları bozanlar oldu, programlayamayanlar oldu. Videonun altına her türlü yardımda bulunuruz. Linkleri kopyalarız. Çünkü biz amatör bir camiayız. İnsanlara yardımcı olmak için biz bu belgeyi aldık. Ticaret peşinde değilim ben. <clears throat> Bu sorunu yaşayan arkadaşlar var ise benimle iletişime geçsinler. Videonun altına yorum yapsınlar. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Cihazımız düzeldi çok şükür. Bir seneden beri problemliydi ama dediğim gibi Tango Alpha 2 Mike Oscar Uniform sayesinde bu cihazımız düzeldi arkadaşlar. Oradan da buradan da kendisine çok çok tekrardan teşekkürlerimi sunuyorum. Herkese iyi günler, afetsiz, kazasız, belasız QSO'lar diliyorum.